Ne yapıyormuş Nilda Adoş? Ne yapıyorsunuz kız? Bay bay yapın bakayım. Bay bay. Adoş bay bay yap. Bay bay.
Lan Jackie Storm
Nereye gidiyorsunuz bakayım siz? Adoş. Ne oldu kız? Kaydın mı kız?
Kalın Nilda efendim.
Nereye kız? Kızlar nereye gidiyorsunuz? Geziyor musunuz siz? Adoş geziyor musunuz kız? Adoş. Adoş diyorum. Alo. Geziyor musunuz? Evet geziyoruz. Adoş. Niloya. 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 Niloya diyorum. Niloya. Babacım babaya bak. Babaya bak. Ömrüm. Ömrüm. Efendim. Tamam.
Hala sen sür ben arayayım.
Tamam aşkım. Dur dur öyle yapma. Bay bay yapın kameraya bakayım. Kameraya bay bay yapın. Bay bay yapın bakayım. Hadi babacım seni çok seviyorum de. Babacım seni çok seviyorum. Nilda. Nilda. Süreceğiz kızım. Hadi babacım seni çok seviyorum de. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak. Seni kokulu kokulu öpüyorum. Benim ömrüm. Yavaş. Benim aşkım.
Tabii.
Ayağını at oraya. Yavaş yavaş yavaş.
Vites at. Vites at baba.
Elini sıkıştım.
Trafik sıkıştı mı?
Sıkıştı mı?
At vites. Bas gaza.
Yavaş yavaş yavaş. Oy. Öptün mü? Oy. Hadi kameraya sallayın, kapanıyor kamera.
Bura nasıl sürüyor?
El sallayın, el sallayın.
Bura namussuz jet gibi sürüyor.
He ya. Hadi hoş, hadi hoş, al, el salla, el salla, el salla.